Hocam, kendilerinin selef olduğunu söyleyen hocalardan birisi Zat-ı Envat ağacı hadisini anlatırken sahabe burada şirk koşmuştur ama müşrik diyemeyiz demiştir. Bu konu hakkında ne söylersiniz? E, bu konuşmayı dinlemedim ama daha önce duymuştum. Öncelikle şunu belirteyim. Böyle bir yaklaşım kesinlikle yanlıştır. Bilhassa sahabe hakkında şirk koştular ifadesini kullanmak asla kabul edilemez. Biz ailemizden birisine bile biri kötü bir ithamda bulunsa hemen tepkimizi ortaya koyarız. Burada söz konusu ise sahabedir. Bir sözü söylerken kırk defa düşünmemiz lazım. Birine müşrik veya kafir demeyi öyle kolayca dillendiremeyiz. Sahabeyi şirk koştu demek büyük bir vebaldir. Gerçekten tevhid ehli kardeşlerimi bir kenara ayırıyorum ama tevhid ehliyiz diye tekfirciler çoğaldı. İtikadi meseleler şöyle dursun, fıkhi ve fikri konularda bile bir Müslümanı tekfir edebiliyorlar. Fıkhi bir konuyu bile itikatlaştırdılar. Fikirlerini itikatlaştırdılar. Kendilerini selefi salihine nispet ediyorlar ama ben hiç Müslümanları tekfir eden selefi salihin görmedim, duymadım. Ama geçmişte harici zihniyeti sahabeleri bile tekfir etmiştir. İlk tekfir ettikleri de Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Günümüzde sen müşriksin, sen kafirsin diyerek, tekfir ederek tebliğ ve davet yaptığını zannedenler şunu iyi bilsin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davet metodu bu değildir. İnsanları tekfir etmek kolaydır. Peki hakikatleri, Allah'ın ayetlerini insanlara ulaştırmak adına ne yaptık, ne yapıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi çadır çadır dolaştık mı? Bir de kardeşlerim tevhidi biliyorum diye veya ilmim var diye kibirlenmeler var. Ee, birine diyorlar ki tağutu inkar et. Adam da diyor ki ne tavuğuymuş. Bununla dalga geçiyorlar. Tebliğ yapmak, ilim ehli olmak kimseyi aşağılamak anlamına gelmez. Kimseyi aşağılamak değildir. Bir şeyi biliyor olmak bilmeyenlerle dalga geçebileceğimiz anlamına gelmez. Zira önce de sen bilmiyordun. Tevhid nedir, tağut nedir bilmiyordun. Bununla beraber kardeşlerim her şey ortadayken Allah'ın ayetleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ortadayken bizler de hakikatleri anlatmamıza rağmen kişi küfürde ve şirkte inat ediyorsa işte o zaman ona kafir veya müşrik denmesi müstahak olur. E, Zat-ı envat meselesine gelecek olursak e, bir sahabi naklediyor bize. Haracna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme ila Huneyn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Huneyn seferine çıktık.
Ve nahnu hudesâ'u ahdin bi kufrin. Ve biz küfür ve şirk aleminden daha yeni ayrılmıştık. Ve lil müşrikîne sidretun ya'kufûne indeha ve yanutûne biha eslihatakum eslahatehum yuqal leha zâtu envat. Müşriklerin zat-ı envat dedikleri, kutsal saydıkları, silahlarını astıkları ve yanında ibadet ettikleri bir ağaçları vardı. Şimdi buradaki zat kelimesi Arapçada sahiplik bildirir. Sahiplik anlamı verir. Envat kelimesi de nalt kelimesinin çoğuludur. Asılı olan şeyler anlamına gelir. Yani asılı olan şeylerin bulunduğu ağaç anlamında kullanılır. Arapçada bunun farklı örnekleri vardır. Mesela zatu şahsiyetin, işte şahsiyet sahibi veya e, müzekker versiyonu zu aklin, akıl sahibi, akıllı e, anlamında. Cahiliyedeki müşrikler bu ağacın e, bu ağacın altında silah kuşanıyorlar, ibadet ediyorlar, silahlarını asıyorlar, uğur veya bereket getirdiğini düşünüyorlardı. Tıpkı dilek ağaçlarına insanların e, bez bağlayıp bir şeyler istemesi gibi. Böyle bir inançları var. Sahabe devamında şöyle diyor. فَمَرَرْنَا بِسِدْرَةٍ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللّٰهِ اِجْعَلْ لَنَا ذَاتَ اَنْوَاتٍ كَمَا لَهُمْ ذَاتُ اَنْوَاتٍ. Ee, bunun üzerine biz e, bu ağacın yanından geçtik ve şöyle dedik. Ya Resulallah, bize de onların zatı envatı gibi bir ağaç tayin et. Fekale sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Ekber. İnneha es-sunenu kultum vellezî nefsi biyedihi kema kâlet benu İsrail li Musa. İc'al lena ilahen kema lehum alihetun. Leterkebunne sunene men kâne qablekum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getiriyor. Nefsim elinde olana yemin olsun ki siz İsrailoğullarının Musa'ya, ey Musa bunların ilahları gibi bize de bir ilah tayin et, et, et dediği gibi dediniz diyor ve tepki gösteriyor. Bu hadis Ahmed İbni Hanbel ve Tirmizi'de geçen bir hadis. Şimdi dikkat ederseniz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların başındaydı. Ve şirk koştunuz, müşrik oldunuz demiyor. Ne diyor? İsrailoğullarının dediği gibi dediniz. Dinden çıktınız, hadi la ilahe illallah deyin, Müslüman olun filan da demiyor. Nitekim öyle olsaydı Resulullah e, şirk koştunuz e, diye direkt söylerdi ama söylemedi. Burada bir benzetme yaptı. Sahabeler şirk koşmadı. Müşriklerin yaptığına bir yönden benzeyen bir şey söylediler. Dillendirdiler ama amele e, dönüştürmediler, amel etmediler. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen müdahale etti.
Ee, mesela kişi sevap kazanmak adına bir amel yapmak istese ve bu amel de şeriata uygun değilse o amel münker olur. Kur'an'da ve sünnette olmayan zikirleri yapmak, gün veya geceleri ihya etmeyi düşünse kişi, niyeti de Allah'ın rızası olsa bu reddedilir, münker olur. Şimdi hanım kardeşlerim, hadisten şunları anlıyoruz. İmanı ve tevhidi, tevhidin korunması, şirkin sebeplerinin, hatta şirke düşürecek sebeplerinin tamamen ortadan kaldırılması ki Resulullah e, bunu yapıyor. Kafirlere, müşriklere benzemeyi yasaklıyor. Cahiliye adetlerini yasaklıyor. İslam'a uymayan gelenek, görenek, yaşam tarzı ne varsa yasaklanıyor ve reddediliyor. E, tekrar ediyorum. Tevhid ehli kardeşlerime bir şey demiyorum. Ama dillerini tebliğe değil de tekfire alıştıran kişilere söylüyorum. Bu selefi salihinin menheci değil, selefi haricinin menhecidir. Selefi salihine ve selefi salihinin yolundan giden tevhid ehli kardeşlerime selam olsun.